Sofranıza bir tabak daha koyun. Koyun. Ha, gelir, gelmez ama o bir tabak dursun. Yemeğin de suyunu Allah'ın Resulü'nün tavsiye ettiği üzere biraz daha bol koyun. Siz niyetinize alın bunu. Hani İbrahim Aleyhisselam misali değil mi? Misafirsiz hiçbir öğün yememeye ahdetmiş. Ama bir akşam bakmış ki ne gelen var ne giden. Hanımına demiş ki ben şu yola çıkıp bir yolcu bulmadan yemeğe başlamayın. Hanımı da ne yapsın? Biliyor İbrahim Peygamber'in bu konudaki ısrarını. İnnehu leevvahun halim. Muhakkak ki o çok yumuşak kalpli ve halim, selim birisiydi diyor ayet-i kerimede. Allah insanlardan birisini dost edinmişse onda elbet beğendiği o güzel hasletler var. Ve o hasletlerin, o özelliklerin ne olduğunu da ayet-i kerimede bize beyan ediyor. Neyse dönelim konumuza. Çıkıyor yola. Bekliyor, bekliyor, bekliyor derken yoldan geçmekte olan bir yaşlıyı kolundan tutuyor. Seni bırakmam diyor. Bu akşam benim misafirimsin. Soframda yemek yiyeceksin. Adam diyor ki beni bırak. Aa, bırakmam. Peki diyor. Bakıyor ki İbrahim ısrarlı. Geliyor. Sofraya oturuluyor. Yemeğe başlanacak. İbrahim Peygamber diyor ki e adam diyor ki ne? Besmele çekmeyecek misin? O diyor ki ben mecusiyim. Ne? Sen mecusi misin diyor. Evet. Benim soframdan yiyemezsin diyor. Besmele çekmediğin takdirde. Sen ısrar ettin diyor. Peki diyor. Adam arkasını dönüp gidiyor. Derken Cebrail geliyor. Allah'ın selamını ondan sonra da mesajını getiriyor. Allah-u Teala buyuruyor ki Cebrail vasıtasıyla: Ey İbrahim, ben o mecusiye beni inkar ettiği halde yetmiş yıldır rızık vermeye devam ediyorum. Sen ona bir öğün vermedin. İbrahim Peygamber tabii çok pişman oluyor, koşuyor o adamın arkasından. Vallahi seni bırakmam diyor, gel diyor. Adam diyor ki bırak beni. Sen beni kovdun. Hayır diyor. Ben seni bırakmam diyor. Onu kolundan tutup eve getiriyor. Ona o yemeği yediriyor. Ondan sonra adam diyor ki Be hey adam diyor. Önce beni çağırdın, sonra beni kovdun diyor. Sonra bir daha çağırdın diyor. Neden? Vallahi Rabbim beni sana olan muamelemden dolayı azarladı. Ne diyor? Senin Rabbin kendisine inanmayan bir insana olan muamelesinden dolayı peygamberini mi azarladı diyor. Evet diyor. Peki diyor. O zaman ben o Rabb'a iman ederim diyor ve kelimeyi tevhidi getirerek iman ediyor. Ne diyor? La ilahe illallah İbrahim Resulullah diyor. Hanif dinine, o Kur'an-ı Kerim'de övülen Hanif dinine ne yapıyor? Giriyor. İnni veccehtu vecihe lillezî fatara semavati vel arda hanifan ve ma ene minel müşrikin diyor İbrahim Aleyhisselam'la birlikte bütün Haniflerle. Biz de o Hanif dinindeyiz. İslam dini aynı zamanda Hanif dini. Tevhid dini, Allah'ı birleyen, onun yoluna tabi olan dine biz de elhamdülillah iman ediyoruz. Ve dedemiz, tabi peygamberimizin dedesi olması hasebiyle bizim de dedemiz oluyor. Efendime söyleyeyim. O dedemizin adetini biz de ne yapalım? Hayata geçirelim. Bu arada arka fondan da <laughs> Şenay Hanım'ın sesi geliyor. <laughs> İftar hazırlıkları içerisinde efendime söyleyeyim. Hani siz neredesiniz diyor. Bana yardım eden kimse yok mu diyor. <laughs> Evet diyor. İbrahim peygamberi biz her zaman yad ediyoruz. Diyoruz ki sofrasına misafirsiz oturmazdı diyoruz. Ama Sare validemizi de yad edelim. E o sofrayı kim hazırlıyordu değil mi? O yemekleri kim hazırlıyordu? O misafirleri kim ağırlıyordu? Ağır, ağırlıyordu? Ha? O lokmaları, o yemekleri kim onların önüne getiriyordu? Dolayısıyla Allah Sare validemizden de razı olsun. Tabi Sare validemizi hatırlamışken Hacer validemizi de ne yapmayalım? Unutmayalım. O ey İbrahim, bizi şu kuş uçmaz, kervan geçmez yerde kime emanet ediyorsun deyip oğlu İsmail'le beraber oraya bırakılan Hacer validemiz sizi Allah'a emanet ediyorum deyince peki o zaman diyor ve teslimiyet içerisinde kaderine razı oluyor ve çağları aşan o anneliğe ne yapıyor? Layık oluyor. Peki hepinize hayırlı iftarlar dilerim.